Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAAY Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Bir Nero tesisi bulduk efendim.
Okay, okay, what did he say? Red rock, dull luster.
Nero tesisi. Bu neymiş ya? Kırmızı taş, mavi taş.
Cinnabar. Yeah.
Zincif teri mi? Zincif teri ne demek acaba?
Come on. <laughs> Yeah, you'll do.
Bir şey aldık buradan. Ne aldık? Zincifre diye bir şey aldık. Neyse. Efendim. Bu aşağı insek ne olur? Düşelim bakalım. Aha düştük. Aha düştük. Bu ne lan? Evet. Güzel. Şunu alalım mı ki? Alalım bunu. Belki bu bir yerde işimize yarar. Bunu buraya koyduklarına göre yarayacak demektir. Ne diyorduk? Evet, Nero zımbırtısını bulmaya geldik arkadaşlar. Şurada bir şey varmış. Onu da alırız. Ama önce şu benzini bir dolduralım. Etrafımızı bir görelim kardeşim.
That should be it. Oh, shit. Okay, that's not bad. Yeah, now we're in business. Finally. That's the last of them. Let's see if it...
Biz bu madenleri niye topluyoruz?
Nice. This'll work.
Anlayamadım.
Okay, let's test you out.
Dur bakalım. Bir şey topluyoruz test için ama bize kimse böyle bir görev de vermedi. Belki ileriki görevlerde işimize yarayacak bir şeydir, bilmiyorum.
All right, I gotta look around, find some more. All right, let's see how pure this is. Yep, just pure enough. Yeah, almost enough. Yeah, that's it. Water's going down. Gotta finish collecting this ore, and then I gotta get the hell out of here.
Bizim şu an ne toplamaya çalıştığımızı anlayabilmiş değilim.
Cinnabar. Yeah.
Büyük ihtimal bu bizim ileriki görevlerde bize lazım olacak bir şey.
Testing. Okay, good.
Acaba bu satılıyor mu? Çok para eden bir şey mi acaba?
One or two more samples is all I need.
İki numune daha bulmamız gerekiyormuş. Bulalım. Bu büyük ihtimal bir yan görev tarzı bir şey abi. Buradan değil. Bak şurada var bir tane.
Here we go, Cinnabar.
Son bir tane. Bir tane kaldı.
Come on, ore, let's see how pure you are. All right.
He, test kiti dedi ya. Bu, bunları test ediyoruz biz.
Just one more.
Son bir tane kaldı. Şurası olabilir mi acaba? Hayır. Şurası galiba.
Here's some more. Yes, you'll work. And now I just gotta test it.
Galiba yaptık. Görevi bitirdik. Bu zırhları kapıda bırak görevi. Zincifre. Tamam. Şuraya gidiyoruz. Şöyle mi gidiyoruz? Buradan gidiş yok. Merdivenlerle yukarı çıkarılacak bir yer var mı? Nero zımbırtısı yukarıda bir yerde olsa gerek. Aha burada kaldık mı lan? Çıkılacak yer yok.
Elevator shaft. Oh, god damn it. Wonder where this goes. Only one way to find out.
He, çalıştıracağız. Pardon. Yukarı çıkacağımız bir yol bulduk. Ve Nero'nun zımbırtısı da oradaymış. Ben aslında Nero için geldim buraya.
Now, what's up here? Another tunnel? Looks like this one was abandoned a long time ago.
Nasıl yukarı çıkacağız? İpi mi çekeceğiz? Ne yapacağız?
Oh, haven't been up here before.
Ha, yukarı çıktık. Pardon, özür dilerim. Çıkmışız yukarı.
Can use this.
Az kalmış Nero zımbırtısına ulaşmamıza.
Lieutenant Weaver, this is Saint John. I've got the Cinnabar you asked for.
Bir dakika. Burada işimiz bitmedi.
Saint John, good, good. I'm almost ready for it. Oh, oh, hold on a sec. Can I help you, Lieutenant?
Weaver, I ran out of isopropyl alcohol. Do you have any?
Yeah, I got a bottle of vodka back in my tent. Stop by later.
Heh.
Jesus, you never give up, do you?
Bulduk.
Don't be such a stranger.
Fuck off!
Saint John.
Another Nero injector.
Yeah, sorry about that.
Good.
Anyway, yeah, just drop off the ore as soon as you can.
A Nero beacon.
I got some more shit I need you to get.
In here?
Weaver out.
Güzel. Bakalım sağlığımız ne duruma gelmiş. Ay bir tane de yeteneğimiz var. Bayağı arttırdık ha. Yeteneği de tabii ki yakın dövüşü harcayacağız. Yakın dövüşünü harcayacağız. Zayıf düşmana taş atıp sadece yuvarlanma sırasında harcanan canlılık büyük ölçüde düşürür. He, üretilmiş yakın dövüş silahlarının hasarını büyük ölçüde arttırır. Bu güzel. Bunu istiyorum. Evet. Vurdum mu indireyim kardeş. Güzel. Şunu dinleyelim bir de.
Oh, another one of those uh, micro recorders. Yeah, wonder what happened here.
Jesus, that's a big guy.
Yes. Yes, it is. Field note two zero seven two. We are at Site sixty-nine. The... Where are we?
The Lost Cabin Mine.
Thank you. The Lost Cabin Mine. We have euthanized a specimen of Homo sapiens mutans corporosus using ten thousand milligrams of ketamine. Referencing field note two zero seven one, where six thousand milligrams was barely enough to subdue the Homo sapiens mutans albino. We tracked this subject from its primary habitat and structures on the northern rim of Crater Lake, what used to be the visitor's center, I believe, to this mine. Currently, we have no working theory as to the subject's migratory habits, living patterns, or...
How about why it's so goddamn big? Got any theories about that?
Yeah, as a matter of fact, we do.
Really?
Yeah, blood tests have shown that Homo sapiens mutans corporosus have extremely elevated amounts of anabolic steroids.
Wait, so what? Before they became infected, they were roided out?
Basically, yeah. Not that they were all bodybuilders or athletes taking illegal synthetic androgens. Some probably had naturally high
Evet, görevimize gidebiliriz.
levels. The result's the same.
Yeah? What's that?
They can literally tear you in half. Come on, let's get these samples crated up and get out of here.
Roided out freaks. That's just great.
Görevi yapmamız ne kadar sürmüş? sekiz dakikada bu görevi bitirmişiz arkadaşlar. İstemeyerek de olsa bir görev yapmış olduk. Bir dakika, şu ne? Ee, fazladan var ondan bizde. Kurşun durumumuz ne acaba? Bir bakayım kurşun durumumuz ne? Şuradan kurşun alabiliriz. Oo, kurşunlarımız full. Şunu bir tamir edelim. Güzel. Benzinimiz az. Benzin bulsak iyi olur. Kurtlar var orada. Geyik ya da kurt var. Aa, çok güzel. Var mı başka gelen? Yok. Heh. Şu kurdu bir deşelim abi. Allah kahretsin.
Yeah,
<laughs> Vuruşumuzu arttırdık ya. Tek attık. E, silah da çok iyi. Hem yakın dövüş silahımızın hasarı çok yüksek hem de şey çok kuvvetli. Ee, karakterimiz artık yakın dövüşlerde biraz daha fazla vuruyor. Her ikisini de birleştirdiğimizde böyle vurduğumuzda kurda normalde üç dört kere vurup öldürebiliyorduk ya bir kurdu. Şimdi tek atıyoruz abi. Çok iyi oldu. Motorumuzun durumu ne? Yarısı benzin var. Yol boyunca benzin bulmazsak patates olacağız. Yürüyerek döneriz artık. Oğlum burada da benzin bulmak imkansız gibi bir şey lan. Aa şurada kesin vardır benzin. Vallahi var. Ama burada kamp yeri de var.
Oh, God damn it. Sniper ambush.
Pusuya pusu atarım kardeş.
Uh, you feel that, huh? Goddamn sniper.
La oğlum. Pusu atanın yuvası olmazmış kardeş. Yapmayın böyle. Sarı otobüsü gördüm dedim kesin burada şey vardır. Benzin vardır. Harbiden varmış. Baya benzinimiz azalmıştı. İyi oldu. Şu bir de yapsa gezdiremiyor muyuz ya motorun arkasına koysak? Öyle olmuyor mu? Buralarda lootlanacak bir şey var mı diye bakıyorum. Yokmuş. Bir tane bandaj kullanabilirim kardeş. Bu dezenfektan suyunu da alırım. Burada var mı bir şeyler? Var. Şişe. Alayım. Atlayayım buradan da. Hop. Ringo ringo şişeler. Şişeler. Ringo ringo şişeler. İyi oldu be. Bu çok iyi oldu bizim için. Benzin muhabbeti. Vallahi yolda kalacağım diye korkmaya başlamıştım ha. Şimdi geliyorum oğlum. Ben Deacon geliyorum.
Captain Kouri, I'm at the site where Sergeant Anderson was last seen.
Aa, burada da yuva varmış.
Well, if he still has it, take his militia insignia. I won't have it soiled by the stench of a traitor. <sighs> You got it. Saint John out. All right, Anderson, let's go take care of business.
Şu çiçekten bir tane alayım. Hanıma götürürüm. Lavanta. Lavanta gibisin. Aha, şurada bir şey var. Geyik ölüsü var. Bu bizim için bir sır, bir şey yok bunda. Şu binalara gireceğiz, bakacağız. Hop, bir tane tüfek alalım elimize. Şu tabancayı bir dolduralım kardeş. O şişeleri alırım. Ringo ringo şişeler. Başka ne var?
No, he's gotta be here somewhere.
Burada ıvır zıvır malzemesi var.
The hell is he?
Buradan bir şey çıkmadı. Çıkalım buradan abi. Şu binaya bakalım. O binanın içi de dolu. Lootlarız en azından. Aynı binanın aynı malzemeleri, tek şeyleri kullanmışlar. Güzel. Hmm, onları da alırım. Güzel. Rıbı rıbı rıp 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 rıp. Şu neyle yapılıyor ya? Küçük boru, barut, çivi kutusu, hurda. Tamam. Barutumuz yok. Burada da değil. Şu evdedir. Ya şu şunları alamıyoruz ya. Ben ona çok üzülüyorum ya. O ya-, yanıcı malzeme biliyor musunuz? Onu alınca uzun süre yanma şeyi sağlıyorsunuz. Ha, demir boruyu aldığımıza göre bundan bir tane üretebiliriz. Zıpı zıpı zıp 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 zıp. Burada da bir sır yok. Biz ne arıyorduk kardeş? Aradığım şeyi unuttum ben. Oradan geldik. Şu tarafta olabilir belki. Dur bakalım. Hı hı. Arıyoruz ayağını, loot yaptık ha. Aha, yanıcı madde. Biraz sonra yuvaları yakmak istersek bunları kullanırız orada bol bol. E, burada başka hiçbir şey yok. Şu da var. He, alayım onları. Ötme bölü böl, ötme bölü böl. Şunun içinde mi acaba? Bu ne lan? Yok kardeş, ne aradığımızı da unuttum ben. Vallahi aradığım şeyi unuttum ha. Kardeş biz ne arıyorduk ya? Harbi diyorum unuttum ha.
Buralarda olmaz. Bulmacalar genelde böyle tam o sarı yerin ortasında falan oluyor. Şunu alabiliyor muyuz? Evet, alabiliyormuşuz artık. <laughs> Vallahi çok güzel loot yaptık ama aradığımız şeyi bulamadık. Şurası mı acaba ya?
Okay, let's take a look around.
Heh, bulduk.
All right, where? Oh shit, wolves. Gotta take a closer look. Which way? Oh my God, is that Anderson with the dragon? Well, how the hell am I gonna get my bounty?
E, bu tarafa gitmiş olmamız lazım. He, şuraya gidiyor.
Oh, I gotta find another way into that cave. Dead Coyote Lava Cave. Hell. What the hell is that sound?
Evet arkadaşlar, bu coyote yani çakalların ya da tilki mi çakal mı neydi? O, o anlama geliyordu. Mağara görevini bir sonraki videoda yapacağım. Sonunda görev yerini bulabildik. <laughs> Bayağı aradık. Ararken bayağı da loot yaptık. İyi oldu yani bir anlamda. Ee, görev yerini bulduk. Şimdi gireceğiz görev yerine. Daha sonra bir sonraki videoda gireceğiz. Ee, büyük ihtimal çakalları öldüreceğiz. Bir malzeme falan alacak ya da hala sağ kalan biri varsa onu kurtaracağız. Ve görevi bitireceğiz. Ama bunları sonraki videoda yapacağız. Ee, efendim şimdi bu kadar. Ee, bu videoyu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın efendim. Bay bay.